Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda uzun bir silindirde tek boyutlu ısı iletim denklemini nasıl çıkartıldığını size göstereceğim. Daha önce e, bir boyutlu düzlem duvarda ısı iletim denkleminin nasıl çıkarıldığından bahsetmiştim. Tek tek onları yazmayacağım, tekrar biraz daha hızlı devam edeceğiz. Q R eksi Q R artı delta R artı E üretim eşittir delta E eleman bölü delta T. Ne yapmıştık? Şunların yerine hacim cinsinden elemanlarını yazmıştık. Onları yazalım ve A çarpı e, ve şeyle bölelim. E, neyse tek tek yazalım madem bunda da. E üretim nedir arkadaşlar? Küçük E üretim çarpı alan çarpı delta R. Delta E eleman da yine aynı şekilde M C T artı delta D eksi T T'ydi. Yani rho C A çarpı delta T şu şekilde ifade edebiliriz. Bunları denklemde yerine yazdığımızda ve her iki tarafı A çarpı delta R'ye böldüğümüzde şöyle bir denklem karşımıza çıkar. Alanı başa aldık. R artı delta R eksi delta e, Q R bölü delta R artı E üretim eşittir rho C bölü delta T. Değil mi? Bu şekilde ifade edebiliyoruz. Peki hatırlarsanız daha önceden şurada bir limit işlemi vardı. Burada da aynı şekilde. Bunu yerine yazarsak ne olur arkadaşlar? Eksi K çarpı A çarpı alanı da açalım artık. iki pi R iki pi R L'dir bunun alanı. Çarpı D T bölü D R iki pi R L iki pi R L artı E üretim işte rho C bölü D T bölü D T. Bu şekilde ifade ediyoruz. Bakın burada iki pi L'ler gitti. Çünkü bunlar sabit. Fakat daha önce düzlem duvarda alan sabit olduğu için, yani alan şu şekilde değişmez. Sabittir. Yani şurada da sabittir, burada da sabittir, burada da sabittir. Ama silindirde şuradaki alan da R bölü ikideki alanla delta R şuraya geldiğimizde alan aynı değildir. Veya şuraya geldiğimizde dolayısıyla R içeride kalacaktır. Şurada da yine R dışarıda kalacak. K çarpı R D T bölü D R artı E üretim Rho C bölü D T bölü D R. Bu nedir? Dediğimiz gibi sabit e, değişken ısı iletim katsayıyla içinde ısı üretimi olan zamana bağlı ısı iletim denklemi. Neredeki? Silindirdeki. Nasıl ifade ederiz diğer denklemleri? Eğer ısı iletim katsayısı dışarı çıkarsa ne olur? Yani sabit ısı iletimi olursa ve her iki tarafı dışarı çıkarıp K'ya bölersek bir bölü R artı E üretim bölü K eşittir. Rho C bölü K neydi? bir bölü alfa, alfaydı. Isı yayınım katsayısı şu şekilde ifade ediyoruz. Nedir bu? Sabit ısı iletim katsayılı, içinde ısı üretimi olan zamana bağlı ısı iletim denklemi. İçinde ısı üretimi olmadığı zaman ne olur? İçinde ısı üretimi olmadığı zaman şu şekilde ifade ederiz. İçinde ısı üretimi olmayan bir boyutlu zamana bağlı ısı iletim denklemi. Peki yine bir boyutlu fakat içinde ısı üretimi olan. Bu sefer ne olacak? Bu sefer adi diferansiyel denkleme dönüşecek. Şu şekilde içinde ısı üretimi olan sürekli bir ısı iletim denklemi silindirik koordinatlarda. İçinde ısı üretimi olmayan ve sürekli, yani zamandan bağımsız bir ısı iletim denklemi ne olur? Bu sefer bakın şuradaki R de gidecek. Çünkü şurası sıfır olacağı için R çarpı sıfır sıfır olacak. D Şöyle D bölü D R, D arkadaşlar karıştırmayın, çarpı D T bölü D R eşittir sıfır. En genel denklem kullanacağımız şu denklem ve şu denklem. Şu ikisini kullanacağız. İçinde ısı üretimi olan ve e, hem ısı üretimi olmayan zamandan bağımsız e, denklemleri kullanacağız. İler, ilerleyen soru çözümü videolarında. E, başka ne ifade edebiliriz? Küresel koordinatlardakini de çıkartabiliriz. E, onu çıkartmaya gerek yok. Onu şöyle ifade edebiliriz. bir bölü R kare. Yine nedir arkadaşlar? Orada da kürede de çap sabit kalacağı için onu şu şekilde ifade ediyoruz. K çarpı R kare D T bölü D R artı E üretim eşittir Rho C bölü D T bölü D R. Yine sabit ısı iletim katsayılı içinde ısı üretimi olan ee, zamana bağlı ısı iletim denklemi neredeki? Küredeki. Yine aynı şekilde bunu dışarı alıp bölüm olarak atıp çözüm yapabilirsiniz. Size pratik olması açısından en genel ısı iletim denklemini yazıyorum. O da şudur. bir bölü R üzeri N delta R K çarpı R üzeri N D T bölü D R artı, burası aynısı, tekrar yazmıyorum. Şu N sıfır, bir ve iki. Eğer N sıfırsa, N sıfırsa ne olur? R üzeri sıfır, bir, R üzeri sıfır, bir, yani K olur. Düzlem duvar olur. Düzlem duvardaki ve R de X'e dönüşmesi lazım. R de X olacak bu sefer tabii ki de düzlem duvarda olduğu zaman. R bir ise, R bir ise ne olur? Uzun silindirdeki ısı iletimi iki olduğunda da küre arkadaşlar. Bu şekilde pratik olarak ısı iletim denkliğini düşünebilirsiniz. Ee, üç boyutluyu şimdi geçmeyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.